You're the best. Got the looks, killer dress. I'm impressed. You put my loyalty to the test. You're so bad. I'd get you out, out of my head and straight into my bed. Oh, forget my girl, you make me wanna leave her. You got a big heart, you're a giver.
Dale, dame, give it to me. Dale, dame, yeah.
Forget your man, I'll make you wanna leave him. Your face on my pillow is a hot dream.
Dale, dame, give it to me. Dale, dame, yeah.
Kalinka, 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 Maya.
Evet, şimdi Gorki Parkı'na geldik. Burası çok güzel bir yer. Ben daha önce de buz pateni için gelmiştim. İçerisi inanılmaz büyük. Şimdi oraya da gezeceğiz. Oraya dair videolar da olacak. Bakalım nasıl. Yani sadece buz pateni yapmıştım ve akşam gelmiştim. Gündüz halini çok merak ediyorum. Bir de o zaman kıştı tabii. Şimdi ağaçlar yeşillendi, çiçekler açtı. Çok daha güzel olduğunu düşünüyorum. Hep birlikte izleyeceğiz, göreceğiz ve bakacağız.
Evet, şimdi Gorki Parkı'ndayız. Burası inanılmaz güzel olmuş. Kışın hiçbir şey anlamamıştım. Çünkü her yer bembeyazdı. Şimdi her yer yemyeşil, çiçekler rengarenk, ağaçlar yemyeşil. O kadar güzel ki e, bu bir elma ağacı yanılmıyorsam eğer, e, çok güzel olmuş. Ağaçların her biri açmış. Çiçekler çok güzel. Bir, birazdan size böyle rengarenk lalelerin yanından da video çekeceğim. Oradan da göstereceğim. Çok güzel. Turumuz devam edecek. Evet, lalelerin yanındayız. Çok güzeller. Bayıldım. Her yerde laleler var. Rengarenkler. Çok tatlılar. Acaba kokuyorlar mı? Anlamadım. Ama çok güzeller. Baksanıza şuraya. Ve her yer yemyeşil. Ee, şuna dikkat ediyorum. Burada insanlar yeşil alan yaratmak için özellikle çaba gösteriyorlar. Her yere ağaçlar ekiyorlar, çiçekler ekiyorlar. Biz de yeşil alanı katletme konusunda bir numarayız. İnsanlar bu soğuk iklime rağmen yeşilliği üretmeye çalışıyorlar ve çok fazla parkları var, yemyeşil. İnsanların nefes alabilecekleri alanları çok fazla. Biz yemyeşil bir ülke olmamıza rağmen bunu tüketmeye başladık çok hızlı bir şekilde. Denizleri dolduruyoruz, doğayı katlediyoruz. Buradan da <laughs> sosyal mesaj olsun bu. Yeşili sevelim, doğayı koruyalım.
Evet, bu kısımda da insanlar oyun oynuyorlar. Daha doğrusu e, parkın çeşitli alanlarında değişik değişik oyun yerleri var. E, yine burası da onlardan bir tanesi. Bu oyunun ismini bilmiyorum. Anton da bilmiyor. <laughs> Bir kere Antalya'da oynamıştım ama tamamen unutmuşum. E, bu alanda böyle küçük toplarla oynuyorlar. Böyle buralarda piknik yapıyorlar, yemek yiyorlar. Çok güzel. Evet, şimdi birazcık Gorki Parkı hakkında size bilgi vereyim istedim. Ee, çok güzel bir yer buldum kendime. <laughs> Ee, Gorki Parkı çok büyük bir yer. Ee, yaklaşık metrekaresi bir milyon iki yüz bin metrekare kadar burası. Ee, ve bulunduğu konum çok güzel çünkü Moskova Nehri'nin tam yanında yer alıyor. Zaten burada da görüyorsunuz Moskova Nehri'ni. Ve birçok bot turuna da katılabilirsiniz buradan, yani parkın içerisinden. E, turlara katılıp nehri gezebiliyorsunuz. İçerisinde parkın birçok yürüyüş alanı, bisiklet alanı, e, scooter yolu, e, restoranlar, oyun alanları, yani aklınıza gelebilecek her şey var. Yani bir gününüzü buraya ayırıp dolu dolu her şeyi yapabilirsiniz. Asla sıkılmazsınız. Çünkü her bir köşe başında farklı bir şey var. E, bu arada bisiklet kiralayabiliyorsunuz, scooter kiralayabiliyorsunuz burada. Çok güzel bir yer. Etkinliği çok fazla. Keşke bizim ülkemizde de olsa böyle şeyler.
Ee, insanlar buraya hafta sonları geliyorlar ki yazın çok güzel. Kışın burası ama çok daha farklı. Daha önce de söylemiştim zaten videonun başında da. Ee, kışın içerisinde o yürüdüğümüz alanlarda, yani o gördüğünüz yerlerin her tarafına su doldurup buz veriyor. Yani buzlu, e, hale getiriyorlar, buz haline getiriyorlar. Ve, e, içerisinde buz pateni yapabiliyorsunuz ve inanılmaz büyük bir buz pisti oluyor tabii ki bu alan. Ve yine restoranlar oluyor. Hani kaydıktan sonra ya da kayarken biraz dinlenip bir şeyler içebiliyorsunuz, bir şeyler yiyebiliyorsunuz. E, çok daha farklı bir hale geliyor. Çok güzel. Yani yazın ayrı, kışın ayrı bir güzelliği var buranın. Ben çok sevdim. Gerçekten çok keyifli vakit geçiyor burada. Ee, bakalım şimdi neler var. Güneş de batacak birazdan. Ee, saat geç oldu. Gösterebildiğim kadar yine size farklı yerlerini göstermeye çalışacağım. Evet, herkese tekrar merhaba. Bugün Gorki Parkı'ndaydık ve Gorki Parkı turumuzun sonuna geldik. Yalnız park gez gez bitmiyor. Aslında hala daha bitmedi ama ben <laughs> bittim artık. Gerçekten on bin adımın üzerinde attık sadece bu parkta. Ee, çok güzel ama yani her köşesinde farklı bir etkinlik var, farklı bir şeyler var. Ee, ben çok sevdim ve yazın Rusya ayrı bir güzelmiş. Bilmiyorum tabii diğer şehirlerini ama bence oralarda çok güzel. Ee, her yer yemyeşil, çiçekler, böcekler, insanlar cıvıl cıvıl. Çok güzeldi. Parka bayıldım. Her köşesi dediğim gibi güzel ve farklıydı. İçinde belki de bin tane küçük küçük göl var. Hani, e, ve Nehrin yanında olduğunu söylemiştim zaten. Bu da çok güzel. İsterseniz nehrin kıyısında yürüyebiliyorsunuz, isterseniz ormanın içinde yürüyebiliyorsunuz. Çok güzeldi, çok keyifliydi. Umarım siz de keyif alırsınız. Ee, yeni videolar da gelecek. Değişik şeyler yapmak istiyorum. Ama e, bana yön verirseniz çok sevinirim. Yorum olarak altına yazabilirsiniz videonun. Hani şunu da ekleyebilirsin, bunu da çok video çekebilirsin diye. Çok çok sevinirim, çok çok memnun olurum. Ee, umarım güzel olmuştur. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Çok teşekkür ediyorum. Şimdilik hoşça kalın.